Üçümüz geçeceğiz.
Yok, hiç öyle bir şey düşünmedik.
Üçümüz geçeceğiz oraya dediniz.
Takımız falan diye de düşün. Biz üçümüz de finale kadar gitmek istiyoruz dedik.
Siz unuttunuz. Her şeyi unuttunuz bir konuşmayı yani öne.
Ya ne alakası var ya? Ben şimdi şu an finalde senle mi olmak isterim?
Mesela Dilşah'ı susturmaya çalıştınız.
Ebrar'la mı Zahra'yla mı olmak isterim yani? Ki bana sorsalar senle mi
Melika'yı susturmaya
Evet.
olmak isterdim? Dilşah'la mı olmak isterdim?
çalıştınız.
Bir de beni hep böyle ezme çabaları.
Ben burada en çok kime alışkınsam, en eski arkadaşım kimse onunla olmak isterim yani.
İşte Dilşah kim ki? Dilşah'ın tarzı yok.
Ya yarışma burası.
Rüküşlük abidesi.
Tamam, okey.
Bak.
Bu bak, bu duygusal
Burası yarışma.
Bak bak.
kısmı.
Buraya bak ne yazıyor?
Alışkanlıklı olmuyor.
Ebrar. Yeni Ebrar sen misin Dilşah?
Bak. Yok ama. Görüyor musun? Ebrar kül oldu gitti, uçtu gitti.
Bir tane bir saçını toplamışsın. İki küpe takmışsın. Zaten bir elbiseni pazardan almışsın.
Sen kendi arkadaşına bak. İşte bak, Allah'ın adaleti böyle bir şey.
Bak, gözden kaçırdığın nokta ne biliyor musun?
Onun tezgahta önüne attığım elbiseyi aldı, giydi ve o elbiseyle gitti.
Ebrar'ın
İşte bak, adalet böyle bir şey.